Herkese selam. <clears throat> Çok konuşmaktan böyle boğazım kuruyabiliyor benim. Şimdi sizin için Rumi destemi açmak istedim. Aklınızda herhangi ne varsa, iş problemleri, aile problemleri, ilişki, evlilik, çocuklarla ilgili sıkıntılar, neyi dahil ediyorsanız, neyi merak ediyorsunuz sadece ona odaklanmanızı isteyeceğim. Bakalım Rumi kartlarım size bu yolda, hayatınızla ilgili sorunlarda ya da yapmanız gereken bu karışıklıkta nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini söyleyecek. Alıp kabul eden herkesin en yüksek hayrına olsun. Evet, çok buhlamlarda kalmış olarak görüyorum sizleri. Bununla beraber o kadar çok karışmışsınız ki. Enerjiniz bu dönem bir iniyor, bir çıkıyor. Dengesizlik çok hakim. Ama topraklama yapmanızı istiyorum. Evinizde bahçeniz varsa ayaklarınız çıplak ayaklarınıza toprağa dokunun. Veya evinizde bahçe, kendinize küçük bir bahçe oluşturun. Çiçekler ekin, çiçeklerinizle uğraşın. Ama bir topraklama yapın. O negatif enerjiniz bir vücudunuzdan ve bedeninizden çıkıp gitsin. Maddi konularda biraz sıkıntılar çekiyorsunuz. Bu da sizi bayağı bir zorlamış durumda. Almak istediklerinizi alamadığınız bir döneme girmiş gibisiniz. Fakat şöyle bir durum var. Bunu genel olarak da söyleyeceğim. Ülke olarak bu konuda birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü her şeyin fiyatı her gün gün geçtikçe artıyor. O yüzden lütfen maddi açıda lütfen bir tık daha önde harcamalar yapmamaya da özen gösterirseniz birazcık daha burası olumlu olabilir. Bir de lütfen elinizden ne geliyorsa kazancınızı birine paylaşın, birine yardım edin, sadaka verin ya da her gün bir sadaka verin. Bu illa milyarlar olmak zorunda değil ama günlük 1 lira bile bir sadakaya verdiğinizde sizin önünüze çok güzel mucizeler düşecektir. Karar verme aşamasında olanları görüyorum. Hayatında çok böyle hayatını etkileyecek karar aşamasında olanlar olacak o var aranızda. Boşanma olabilir, evlilik olabilir, yeni bir iş, yeni bir şehir, yeni bir kariyer olabilir. Ama bu karar sizin için çok önemli. Bu yüzden bu kararı verirken çok çok dikkatli olun. Mal alım satım düşünüyorsanız eğer bir yer alayım, bu konuda iyi araştırın. Yatırım yapmak için çok çok dikkat edin. Çünkü gerçekten sizin için önemli bir karar. Ve hayatınızda yalan yanlış olan durumlar var. Bunlar ortaya çıkmak üzere. Bunu bilin. Hayatınızda hangi durumdaysanız, bilmek istediğiniz gizli kapaklı ya da burada enerjim çok karışık dediğiniz noktada biraz daha sabretmenizi ve akışta kalmanızı tavsiye ediyorum. Bu sizin önünüze kendi dökülecek. Fakat eğer orayı irdelerseniz, Burasında ne olacak, ne yapmalıyım, acaba şöyle mi, acaba böyle mi derseniz bu süreci biraz daha uzatabilirsiniz. Hatta bu önünüze çıkması gereken mesajları görmeyebilirsiniz. Bununla birlikte bu dönem lütfen kalbinize biraz dönmenizi istiyorum. Çünkü bizim şifamız ve yolumuz kalbimiz ve içsel dünyamız. Siz Yaradan'a gerçekten istediklerinizi almak ya da isteklerinize kavuşmak için dua ederseniz Yaradan zaten eğer sizin için o hakkınızda hayırlı ve güzelse bunu size elinde sonunda nasip edecektir. Fakat burada ben çok dua ettim olmadı diyenler çok oluyor. Diyorum ki dua etme şekliniz de çok önemli. Bazen çok istediğimiz bir şey için ya ben bunu kesinlikle istiyorum, o benim olmalı, benim olacak dediğimiz zaman onun altında hayırsız olan kısmı maalesef göremiyoruz. O yüzden lütfen kendiniz için hayırlı dualar edin. İçsel şifaya gerçekten çok açık bir dönemdesiniz ama belirsizlikler çok fazla. Önünüzdeki gelecek belirsizliği olabilir, ilişkinizle ilgili devam edip etmeyecek belirsizlikler olabilir. Aile içinde problemler vardır. Bu durumların çözülmesiyle ilgili konular ve da kararsızlıklar ve korkular yaşıyor olabilirsiniz. Bu yüzden belirsizliklerinden çıkabilmek için biraz içsel dünyanıza dönmeniz, biraz kendinize odaklanmanız ve kararlarınızı mantık ve akıl yoluyla ortak almanız gerekiyor. Evet, çok darbe yemiş olanlar var, çok ağlayanlar var. Hatta aranızda ibadete dönmüş ve burada Allah'a yakarıp yalvaranlar, ağlayanlar var. Rabbim dualarınızı kabul etsin, en kısa sürede o kalbinize ferahlık versin inşallah. Fakat şöyle bir durum var. Hayatınızda bu yediğiniz darbeler size bir mesajdır. Bu mesajları görebilmeniz çok önemli. Belki de bu ilişki olmamalı, belki de bu evlilik olmamalı veya bu evlilikte, bu ilişkide, bu hane içerisinde bir sınav vardır ve bu sınav verilememiştir. Belki de tekrar tekrar sınanmanızın sebebi de bu olabilir. Almanız gereken mesajları görmenize niyet ediyorum. Kalbi acıyanlar, özellikle dişil enerjilerde çok fazla var. Dişil enerjilerim dişil enerjilerden darbe yemiş çünkü. En yakın arkadaşınızdan görmüş olabilirsiniz bu darbeyi. Hane içinden birinden görmüş olabilirsiniz. Veya bunu siz de yapmış olabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Dişil enerjilerin canı çok acıyor. Fakat altından çok güçlü bir de bir dişil enerji daha doğuyor. Belki de artık görmeniz ve bu acıyla iyice piştikten sonra, iyice harmanlandıktan sonra daha güçlü bir bireye dönüşmeniz gerekiyordur. Bu yüzden biraz sınanıyor olabilirsiniz.
Kalbi çok kırık olanlar var aranızda. Şu an belki de bunları ben söyledikçe ağlayacak olanlar bile vardır. Lütfen birazcık daha içsel kulağına lütfen kulak ver, olur mu? Bazen biz görmek istediğimiz gibi görüyoruz çünkü hayatı ya da insanları. İnanmak istiyoruz. Ama altından çok farklı bir durum gelebiliyor. Özellikle yasak ilişki yaşayanlar için söylüyorum. Lütfen bu ilişkiyi bir daha gözden geçirin. Karşınızdaki karaktere dikkat edin. Karşınızdaki karakterin hal ve hareketlerine, konuşmasına, gelgitli tavırlarına, size verdiği sözlere, lütfen bunlara çok çok dikkat edin. Evet, ben her zaman söylüyorum, açılımlarımda da söylüyorum. Beklentisiz olan her zaman çok güzeldir. Çünkü o olan durumu ve akışı kabul etmişsindir. Bununla beraber de sen beklemeyi bıraktığın için zaten o beklediğin şey de sana daha çabuk dönecektir. Biraz bekleme enerjinizi düşürüp akışta kalmayı başarmanızı, akışta kalmayı niyet etmenizi istiyorum. Maddi konularda içsel dünyanıza biraz daha dönmenizi istiyorum. İnanılmaz derecede sevgi eksikliğiniz var çünkü. Bu sevgi eksikliğinizi hissetmeniz için şunu söyleyin. Yani ben bunu biz de yaşıyoruz. Ben de insanım. Sevgiye ihtiyacım var. Şu an yaradanım dediğimde inanın bana benim kızım bir kapıdan çıkıp gelip hemen bana sarılıyor. Siz de bunu söyleyin. Bakalım önünüze ne düşecek? Bakalım belki de bir hayvan gelecek, size o sevgiyi gösterecek. Belki de siz o hayvanı sevmek isteyeceksiniz. Bu belki bir insan olacak, çok sevdiğiniz, hiç böyle çok beklemediğiniz bir karakter gelecek, sarılacak size ve o sevgisini hissettirecek. Ama sevgi eksikliği çok çok fazla. Bu da duygusal olarak sizi çöküşe götürüyor. Eliniz ve ayağınızı düğümlemiş durumdasınız. Elinizdeki ayağınızdaki düğümleri çözün. Bağlılıklar insana maalesef kötülük getirir. Bu bağımlılıktan kastım hani alkol, sigara tarzı şeyler değil. Bir insana bağlılık da kötüdür. Çünkü bu bağımlılık sırasında ondan kopamazsın, ondan ayrılamazsın, onsuz yapamayacağını hissedersin. Bu sana zarardır aslında. Buradan lütfen bir tık daha o elinize pranga olan her neyse bunları çözmenize niyet ediyorum. Kendinize iyi gelmeyen, sizi sevgi konusunda, hayat konusunda yoran, üzen insanları lütfen uzaklaştırın hayatınızdan. Çünkü hayatınız boyunca bunu yapmış bir insan daha sonrasında düzelip de size bunun güzel tarafını yaşatacağına ben açıkçası inanmıyorum. Bunun olabilmesi için karşınızdaki insanın gerçekten vicdani seviyesi çok yüksek olması gerekiyor çünkü. Bu kadar konuşuyorum, şöyle söyleyeyim. Son zamanlarda aldığım mesajlar Bununla beraber verdiğim danışmanlıklarda çok büyük kalp kırıklıkları çok fazla yaşanmış durumda. Geçmişte ve şu anda olan şeyler. Birazcık dişil enerjilerimin de aslında kalbi kırık, dişil demeyeyim direkt ama kalbi kırık bütün enerjilerime şunu sesleniyorum. Siz biraz da artık güçlenmeniz gerektiği için, biraz buralardan çıkmanız gerektiği için bir şeylerle sınanıyorsunuz. Sizi seven ve size söz veren birisi eğer o sözünde durmuyorsa ve size sevgisini sonuna kadar hissettirmiyorsa o insanı hayatınıza tutmayın. Sebebi ne olursa olsun. Çünkü ben hep şunu söylerim. Bazı çok çok nadir durumlar dışında diyorum. Sevgi sınır ve koşul tanımıyor. Birini sevdiğiniz zaman siz şu an kendinizden örnek alın. Birini sevdiğiniz zaman hayatınızın akışını değiştirmek istiyorsunuz. Onun yanında olmak istiyorsunuz veya onunla yaşamak istiyorsunuz diyeyim. Bunu siz başarabilecekken karşı taraf yapmıyorsa burada gerçekten çok büyük bir denge sorunu vardır. Ya siz çok fazla ödün vermişsinizdir karşı tarafa, siz hep bu durumda sırtınıza yüklenmişsinizdir ilişkiyi ya da karşı taraf zaten sizi çok umursamıyordur. O yüzden ne olur, özellikle bu videoya denk gelen bütün enerjilerim için söylüyorum. Kalbinizi, önce kendi ritminizi kendinize attırmayı öğrenin. Önce kendinizi sevmeyi, kendinizi saymayı, kendinize değer vermeyi öğrenin. Çünkü bunları siz yapmazsanız birisi gelip de sizin için bunları yapmayacak. Bunu bilin. Burada eminim bu videoyu izleyen herkeste bu deneyim var. Bunu yaşıyor. O yüzden birazcık <clears throat> kendinize dönmenizi istiyorum sizden. Şimdi melek kartlarımı niyet ediyorum ve sizin için kolektifi en doğru, en güzel mesajları almanıza niyet ettim. Sevgili melek kartlarım, meleklerim, kolektife niyet ediyorum ve onlar için şu an şu videoyu izledikleri her dakika, her an için en doğru mesaj onlara ne olacak? Hem dış kaynaklardan gelen hem de zihninin içindeki sesler, müzik ve kelimeler halinde ortaya çıkan mesajları fark et. Bu mesajlar dualarının gerçek cevapları. <clears throat> Özellikle sevgi enerjisinde problem yaşayanlar lütfen bu dönem izlediğiniz film, müzik, bu tarz şeylere çok dikkat edin. Çünkü buradan alacağınız çok mesaj olacak.
Arzuladığın sonuç çekmek için ruhsal becerilerini ve doğal kabiliyetlerini kullan. Yani içindeki o ışığı çıkart ve sen Yaradan'ın ışığına, onun gücüne, onun sana sağladığı olanaklara inan ve ona dön. Psikolojik olarak şu an bu videoyu izleyeceklerin arasında çok çıkacak. Çünkü enerji alanlarına girdiğim zaman bunu çok iyi hissediyorum. Baba problemi, anne problemi çok olan var ve baba eksikliğinden dolayı, babadan olan sevgiden dolayı çok büyük eksiklikler yaşayanlar var. Bunların tamir edilmesi gerekiyor. Bunların şifalanması gerekiyor. Babayla olan bu durumda, atayla olan bu durumda maalesef evlilik ya da ilişkilerde de düzen olmuyor. Lütfen bunlara biraz dikkat edin. Eğer şifa çalışmaları ile ilgili bilgi almak veya benden şifa çalışması almak isterseniz kartlarım meleği Instagram sayfam DM'den ulaşabilirsiniz bana veya mail adresimden ulaşabilirsiniz. Güçlü, sevecen ve bilge ruhani liderler seni kolluyor ve sana yol gösteriyor. Yaradan'ın hepimiz için koruyucu, yol gösterici olarak gönderdiği melekler ya da rehber eden varlıklar var. Bunu bilin. Bu yüzden en azından size yol göstermeleri adına niyette bulunun. Şunu söyleyebilirsiniz. Ben kendi yolumu bulamıyorum veya bu olayda, bu durumda karıştım. Zihnim bulanık, eksik hissediyorum. Bana doğru olan nedir görmeme izin istiyorum. Görmeye niyet ediyorum deyin. Emin olun bir yerden bir şekilde size bu mesaj düşecek. Zihninizde bir an bir cümle oluşabilir. Bazı düşüncelere gidebilirsiniz. İçinizden bir ses, bak şunu yap, şöyle olacak, böyle olacak veya hayır dur, geriye çekil yani gibi birçok cümle kullanabilir. Lütfen hepimiz enerji üzerine kuruluyuz. Evren enerji üzerine kurulu. Enerjinizi doğru kullanmaya ve onun size verdiği, evrenin size verdiği mesajları almaya niyet edin, gönüllü olun. Hepiniz çok çok değerlisiniz. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Daha fazla bilgi için bana ulaşabilirsiniz diyorum Kartların Meleği. Hatta diğer Instagram sayfam Venus Woman'dan da mail adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Şifa çalışmaları, içinizde o sezgileri kuvvetli olanlar eğer ders almak ve bu yola kendi ışığınızla çıkmak isterseniz derslerime de katılabilirsiniz. Hepiniz çok değerlisiniz. Açılım şifa olsun. Önünüze güzellikler, hayırlar düşsün. Kalbinizden geçen o güzel dualar en kısa sürede hayırlı bir şekilde gerçek olsun. İyi akşamlar.